Bana onları versin, ben de onu Allah yolunda infak edeyim. Bu amelimden dolayı Allah benden razı ve memnun olsun isterdim. Hazreti Ömer ceyyid ceyyid diyor. Güzel güzel. Sonra bir duruyor, bir daha bakıyor. Ey insanlar, bana temennilerinizi söyleyin. Başka biri kalkıyor ayağa. Ya Emir el Müminin, ben Allah'tan bu oda dolusu kadar atım olsun isterdim. Onu cenk eden, senin de benim de aynı baş koyduğumuz dava için ötelere, Allah'ın adını taşımak için giden mücahitlere vereyim. Onlar da o atlarla Allah'ın adını uzak diyarlara götürsünler, taşısınlar isterdim. Hazreti Ömer ceyyid ceyyid diyor. Güzel güzel. Sonra yine soruyor. Ey insanlar, bana temennilerinizi söyleyin. Biri kalkıyor ayağa diyor ki, ya Emir el Müminin, herhalde senin zihninde, kafanda başka bir şey var. Bundan dolayı yani varsa söyleyeceğin bir şey sen söyle, biz seni dinleyelim diyorlar. Hazreti Ömer diyor ki, ben Allah'tan bu oda dolusu kadar Ebu Ubeyde bin Cerrah gibi, Muaz İbni Cebel gibi, Salim Mevla Ebu Huzeyfe gibi adam isterim, adam. Adam isterdim Allah'tan. Bugün bizim en büyük problemlerimizden birisi adamsızlıktır. İşte bugün öyle bir adamın hayatına misafir olacağız ki, er oğlu er, erkek oğlu erkek denilen bir adamın hayatına misafir olacağız. Kim o? Talha bin Ubeydullah. Çok büyük bir sahabe. Aşere-i Mübeşşere'den, zaten cennetle müjdelenen 10 sahabeden birisidir Talha bin Ubeydullah. Babası nübüvvete yetişemeden vefat ediyor. Annesi sahabede küfür üzere bir hayat yaşıyor. Talha bin Ubeydullah daha çocukken ticarete olan kabiliyetinden dolayı babası onu bu alanda kullanıyor.
Ve 20 yaşına geldiği zaman zaten o yaşta da iman ediyor. Yaş 20 olduğunda tanınan bir tüccar haline geliyor. Bir gün Busra'da bir sefer için Busra'ya gitmiş, bir yerde konaklıyor. Bir rahip sesleniyor. Ey insanlar, içinizde Mekke'den, Harem bölgesinden gelen var mı? Talha bin Ubeydullah diyor ki ben varım. Soru şu rahibin. Ahmet zuhur etti mi? Ahmet zuhur etti mi? Bir anlam veremiyor Talha bin Ubeydullah. Ondan sonra anlamadım diyor. Rahip anlatıyor. Gelecek son peygamber Mekke bölgesinden, sizin coğrafyanızdan neşr olacak, dünyaya gelecek. Ve şu tarihlerde onun ortaya çıkıp peygamberliğini ilan etmesi gerekiyor. Haberim yok diyor. Bir anlam veremiyor Talha bin Ubeydullah. Ve bir de nasihatte bulunuyor. Kavmi onu hurması ve taşı bol olan bir diyara hicret etmek zorunda bırakacaklar. Ey delikanlı, ne olursa olsun o gün onun yanında ol diyor. Talha bin Ubeydullah dönüyor. Kafası da biraz karışıyor. Geliyor Mekke'ye, annesiyle de muhabbet ediyor. Hoş beş, işte hoş geldin, beş gittin. Anne diyor, ben yokken Mekke'de olağanüstü bir hal oldu mu? Oldu diyor. Ne oldu? Ebu Talib'in yetimi peygamberliğini ilan etti. Sübhanallah. Anne diyor, ona inanan oldu mu? Oldu diyor. Kim diyor? Kim olacak diyor. Amcanın oğlu Ebu Bekir. Talha bin Ubeydullah'la Hazreti Ebu Bekir'in nesli 3. kuşakta birleşiyor. İkisi de Teymoğlu kabilesine mensup. Bir noktada amca çocuğu sayılıyorlar. Hiçbir şey söylemeden, renk vermeden çıkıyor, gidiyor. Hazreti Ebu Bekir'i buluyor. Bu sırada yaşadığı hadiseyi anlatıyor. Hazreti Ebu Bekir ona imana ait bir şeyler anlatıyor. Elinden tutup Resulullah'ın yanına götürüyor. Resulullah'ın yanına gidiyor. İmana ait bir şeyler konuşuluyor. Ve orada iman ediyor. Daha ilk günler. İman ettikten sonra başlıyor bütün sıkıntıları, problemleri. İşkenceler o günden sonra başlıyor. Eziyetler o günden sonra başlıyor. Annesinin eliyle görüyor bu işkenceleri. Ben size hangisini anlatayım ki? Hangisini anlatmaya kalksam burada saatler sürecek. Annesinin eliyle bir evladın iman ettiği için işkence görmesi ne demek? Bilmiyorum, çok anlayamıyoruz biz. Yani bizim bildiğimiz annelerimiz bize ders çalışmıyoruz diye kızarlardı. Ne bileyim işte işe geç kaldık diye kızarlardı ama bununki kızmak da değil, işkence görüyor annesinden. Ama ne olursa olsun dilinde bir kelime var. La ilahe illallah. Başka hiçbir şey söylemiyor.
Bir gün yine aynı eziyetler, aynı sıkıntılar devam ediyor. Mesud İbni Hiraş adında bir adam. Daha sonraları iman ediyor ama o günlerde Müslüman değil. Safa ve Merve tepesinde oturmuş dinleniyor. Bir baktım diyor bir tane adam. Elleri boynundan bağlanmış. Arkasında öfkeli ve sinirli adamlar. Onu çeke çeke bağıra bağıra götürüyorlar. Ellerinde kırbaçlar. Onların arkasında öfkeli ve sinirli bir kadın. Vurun vurun diye bağırıyor. Kadın bağırdıkça adamlar kırbaçlamaya başlıyor. Kadın bağırdıkça ellerindeki kamçılarla o 20 yaşındaki delikanlıya vuruyorlar. Çocuğun ağzında tek bir söz. La ilahe illallah diyor. Ehed diyor ama başka hiçbir şey söylemiyor. Sonra gittim yanlarına. Dedim ki ne yapıyorsunuz siz? Bu zavallı adam ne yaptı? Bu delikanlının suçu ne? Ona neden böyle yapıyorsunuz dedim. Dediler ki o bu atalarının dininden döndü. Falanca işte biri bir din getirdi, ona inandı. Allah Allah dedim ya. Bir adam bir din için bu kadar eziyet görür mü dedim. Bir anlam veremedim. Hem yapana hem de bu muameleye göğüs gereni, ikisini de anlayamadım diyor. Ama yıllar sonra iman ettikten sonra anlıyor Mesud İbni Hiraş. İman! Sen ne güzel bir nimetmişsin iman! Senin için ne kadar bedel ödense azmış iman diyor. Ve o gün Talha bin Ubeydullah'ı anladığını söylüyor. Talha bin Ubeydullah ve Hazreti Ebu Bekir'in bir lakabı var. İkisinin aynı lakabı. El Karn derler onlara. O günlerden kalan. Kabile imandan döndükleri için sürekli bir eziyet, işkence. Bir gün ne yapıyorlar? Hazreti Ebu Bekir ve Talha bin Ubeydullah'ı şöyle yüz yüze bakacak şekilde, göbekleri göbeklerine değecek şekilde bağlayıp saatlerce güneşin altında tutuyorlar. Ve bunu günlerce yapıyorlar. İşte o gün El Karn, yani birbirlerine çok yakın anlamına gelen bir lakap takılıyor ikisine. İman uğrunda onlarca eziyet, onlarca sıkıntı, bakıyor olacak gibi değil. Geliyor Resulullah'ın yanına. Ey Allah'ın Resulü, ben burada Mekke'de kaldığım sürece biliyorum ki annem de, akrabalarım da, ailem de bana rahat vermeyecek. Ey Allah'ın Resulü, bana müsaade et, ben çıkayım Mekke'nin dışında ticaret yapayım. Kazandığım parayı da buradaki ihtiyaç sahibi Müslümanlara göndereyim. Tamam diyor Efendimiz. Bakın daha zekat yok, ayet inmemiş, sadaka vesaire, bunların daha bahsi geçmezken yapıyor bunu. Ve gidiyor Mekke'nin dışına. Ticaret yapıyor. İyi de bir tüccar zaten. Kazanıyor, gönderiyor. Kazanıyor, gönderiyor. Bir gün tam olmuş 8 ay geçmiş Mekke'ye gelmemiş. Çok da büyük bir kervan hazırlamış. Kervanı Mekke'ye gönderiyor. Bir iş için de Medine'ye gidiyor. Oradaki işi de halledecek, Mekke'ye dönecek. Sermayesinin neredeyse tamamının yakınını Mekke'ye göndermiş. Medine'ye bir geliyor, karşısında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve diğer sahabeler. Önce bir şaşırıyor, hayret ediyor. Ey Allah'ın Resulü, ne oluyor diyor. Hicret ettik diyor biz buraya.
Daha da şaşkınlığı artıyor. Ondan sonra oturuyor Resulullah'ın karşısına. Ey Allah'ın Resulü. Vallahi diyor ben bilmiyordum hicret ettiğinizi. Sermayemin neredeyse tamamına yakınını bir kervanla beraber Mekke'ye gönderdim. Ama ben şunu çok iyi biliyorum. Ben eğer şimdi Mekke'ye dönersem akrabalarım benim buraya gelmeme izin vermezler. Beni senden koparırlar ya Resulallah. Eğer bana müsaade edersen, eğer bana izin verirsen ben malımın mülkümün orada gitmesine gönlümün rızasıyla razıyım. Beni yanından gönderme ya Resulallah diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ediyor. Başka da hiçbir şey söylemiyor. Ve malını mülkünü feda ediyor. Bu ne demek anlıyorsunuz değil mi abi? Yani 10 lira, 20 lira, 100 lira, 200 lira çoğumuzun elini değil kalbini titretirken adam büyük bir sermayenin sahibi bir tüccar tek kalemde silip atıyor ve Medine'de bir işçi olmayı göze alıyor. Ha sen Allah yolunda feda edersen Allah açar kapıları. Yine daha sonra çok büyük bir tüccar oluyor ama neticesinde hepsini feda ediyor ve Resulullah'ın yanında sabit kadem kalıyor. Medine günleri Resulullah'ın yanında gölge gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o günlerde bir istihbarat teşkilatı kuruyor. Resulullah evet vahiy alan birisi ama insani olarak her şeyi yapan ondan sonra neticeyi Allah'a bırakan birisi. Bir istihbarat teşkilatı kuruyor. Teşkilatın başına geçireceği adamın özelliği olması lazım. Birkaç özelliği olması lazım. Sır tutması gerekiyor. Zor zamanda işkenceyle, baskıyla konuşmaması gerekiyor. Dikkatli olması gerekiyor vesaire vesaire. Ve şehadeti hayatının temeline, merkezine koyması gerekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o iş için iki kişiyi görevlendiriyor. Talha bin Ubeydullah ve Said İbni Zeyd. Adeta kuş uçsa Efendimiz'e haber gönderiyorlar. Her şeyi didik didik edip her şeyde Resulullah'a haber ulaşıyor. Bir gün bir haber geliyor. Ebu Süfyan 1000 develik bir kervanla, yanında da 40 tane atlıyla Mekke'den çıktı, Medine'ye doğru gidiyor. Özür dilerim, Şam'a doğru gidiyor. Güzergahta belli. Efendimiz diyor ki haydi yiğitlerim, Bedre doğru çıkıyoruz. Resulullah Bedre doğru çıkıyor 300 küsür askeriyle. Ebu Süfyan akıllı bir adam. Bir hareketlilik, bir değişik bir şey olduğunu anlayınca kervanın yolunu değiştirip tekrar Mekke'ye gönderiyor kervanı. Ve kervanı kurtarıyor. Mekke'den de savaşçılar çıkıyor Medine'ye Müslümanlarla savaşmak için. Ve orada Müslümanlarla müşrikler ilk kez bir araya geliyorlar. O gün Allah Müslümanlara zafer nasip ediyor. Ama Talha bin Ubeydullah ve Said İbni Zeyd hala kervanı bekliyorlar. Resulullah onlar haber gönderiyor. Kervanı sakın gözünüzden kaçırmayın diye. Ebu Süfyan yolu değiştirmiş. Tabi onların haberi yok. Günler geçiyor, savaş yapılıyor. Hiçbir şeyden haberleri yok.
Bakıyorlar olacak gibi değil. Dönüyorlar Medine'ye. Ey Allah'ın Resulü, biz herhalde Ebu Süfyan'ı kaçırdık. Kervan geçmiyor. Gülüyor Efendimiz. Evet Talha siz kaçırdınız ama diyor biz kaçırmadık. Allah bizi işte Bedir'de onlarla karşı karşıya getirdi. Onlarla savaştık. Ebu Cehil, Utbe, Şeybe gibi küfrün, azgınlıkta ileri giden adamları o gün öldürüldü. Allah bize şöyle bir zafer nasip etti. 70 tane esir aldık, şu kadar ganimet aldık diyor. Talha seviniyor ama gözyaşları döküyor arkasından. Ey Allah'ın Resulü, şimdi ben böyle bir savaştan, böyle bir zaferden mahrum mu kaldım? Efendimiz diyor ki üzülme Talha, üzülme. Sen de Said de Bedir ashabındansınız. Bakın biz Bedir ashabı 313 diyoruz ya. Talha bin Ubeydullah, Said İbni Zeyd o gün Bedir'de olmamalarına rağmen o 313'ün içinde sayıyoruz onları da biz. Çünkü Resulullah onlara bir görev vermiş ve o görevi yerine getiriyorlar. Ve ondan dolayı da Bedir'deki askerlere ne dağıtılıyorsa ganimet olarak onlar da alıyor. Ama Talha bin Ubeydullah'ı, onun derdi ganimet vesaire değil ki. Ne zaman ellerini kaldırırsa Allah'a, Ya Rabbi, Allah'ım ne zaman ben de Bedir'in aslanları gibi düşmanlarımla karşılaşacağım, onların karşısında kılıç sallayacağım. Ne zaman nasip edeceksin Ya Rabbi diye. Ne zaman ellerini kaldırırsa dua bu. Ne zaman nasip oluyor? Bir yıl sonra Uhud'da. Uhud dediğimiz zaman Talha bin Ubeydullah ismini ayrı bir köşeye yazmamız gerekiyor. Hazreti Ebu Bekir ne diyor biliyor musunuz? Uhud demek Talha'nın günü demek. O gün Talha'nın günüydü. Sa'd bin Ebi Vakkas diyor, o gün nereye baksam Talha'yı gördüm. Nereye baksam Talha'yı gördüm. Allah Resulü nasıl anlatıyor biliyor musunuz Uhud'u? O gün sağıma baktım Cebrail, soluma baktım Talha. Sağıma baktım Cebrail, soluma baktım Talha. O gün öyle kahramanlıklar yapacak Talha bin Ubeydullah. Bakın abi, savaşın ilk safhasını biliyorsunuz. Müslümanlar galip durumda. Sonra işte Okçular Tepesi'ndeki hadiseden dolayı müşrikler zahiren bir zafer kazanıyor. Hazreti Hamza toprağa düşüyor. Musab bin Umeyr toprağa düşüyor. Enes bin Nadir toprağa düşüyor. Abdullah İbni Cahş toprağa düşüyor. Ve bir haber yayılıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öldürüldüğüne dair. Sonra bakıyor müşrikler, haber yalan. Bu savaşçıların, Mekkelilerin azılıları, ileri gelenleri Resulullah'ın etrafını çevreliyor. Efendimiz yaralı, dişi kırılmış, bir çukura düşmüş ve karşıdan müthiş bir ok yağmuru var.
Talha bin Ubeydullah kapanmış Efendimizin üstüne, siper etmiş vücudunu. Aman ya Resulallah, aman başını kaldırma ya Resulallah. Dilinde bir söz, canım canına, kanım kanına feda olsun ya Resulallah. Kapanmış üstüne, ok yağmuru yağıyor. Talha bin Ubeydullah'ın zırhı paramparça, üstünden kanlar akıyor, ok yağmuru devam ediyor. Mekkeliler bakıyor ki olacak gibi değil. Bu adamlar, bu yiğitler olduğu müddetçe biz bu adamı öldüremeyeceğiz. Resulullah'a zarar veremeyeceklerini anlıyorlar. Geri dönüyorlar. Geri dönüyorlar. O anda Talha bin Ubeydullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in üstünden kalkıyor. Ok yağmuru bitince. Ayağa kalkmış ama üst baş kanlar içinde. Adım atacak hali yok. Karşıdan müşriklerden biri, Malik bin Zübeyir adında birisi görüyor o anı. Resulullah'a bir ok fırlatıyor. Talha bin Ubeydullah adım atmaya hali yok. Siper edecek vücudunu hali yok. Ok Resulullah'a gidecek. Ne yapıyor biliyor musunuz abi? Şöyle elini kaldırıyor. Eliyle oku tutmaya çalışıyor. Ve şu dört parmağı parçalanıyor orada. Biz bugün Talha bin Ubeydullah dediğimiz zaman o yiğidi okuyoruz ya kitaplarda. Dört tane parmağı olmayan bir adam okuyorsunuz aslında. O günden sonra da göreceksiniz Talha bin Ubeydullah'ı o meydanlarda. Elinin olmaması ona hiçbir zaman engel olmadı. Sonra bayılıyor orada. Resulullah'a gelen son oku tuttuktan sonra parmaklar da parçalanıyor. Efendimiz diyor ki koş Ebu Bekir koş. Talha'ya yardım et. Uyandırmaya çalışıyor Talha bin Ubeydullah'ı. Gözünü açıyor abi. Söz ne? Keyfe Resulullah. Resulullah nasıl Ebu Bekir? Bana ondan haber ver. Resulullah iyi diyor Talha, korkma. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah demek. Nefsim sana feda olsun ya Resulallah demek. Ne demek? İşte onların hayatından öğreniyoruz bunu. Öyle kuru kuru söylemek yok. Onlarca ok yiyeceksin, elini feda edeceksin. Gözünü açtığın zaman yine onu merak edeceksin. Peygamber böyle sevilirdi. Böyle sevdiler. Sonra dönüyorlar abi. Dönüş yolu. Şöyle yüksekçe bir yer geliyor karşılarına. Çok yüksek değil ama hafif de bir yüksek bir kaya var. Allah Resulü o kayaya çıkıp dinlenmek istiyor. Ama o da yaralı ve güç, yani yaşı da ilerlemiş zaten biliyorsunuz. Çıkmaya çalışıyor ama çıkamıyor. Talha bin Ubeydullah o anda, şimdi ben bu ana kadar şu kadar ok yedim, Resulullah'ı korudum, eli feda ettim, şunu yaptım, bunu yaptım demeden anında eğiliyor. Bas ya Resulallah, bas sırtımı öyle çık ya Resulallah.
Nasıl bir şey abi bu? O bizim dünyamızda var biliyor musunuz? Ya ben şunu şunu yaptım ve bunu da o yapsın. Bu hesapları, bu matematikleri biz yapıyoruz. Sahabenin dünyasında bu yok. Daha fazla ne yapabilirim? Daha fazla ne yapabilirim diye çırpınıyor adamlar. Resulullah sonra dönüp orada bir söz söylüyor. Cennet Talha'ya vacip oldu. Seviniyor mu Talha bin Ubeydullah? Seviniyor ama ne diyor biliyor musunuz? Ya Resulallah bu işlem mi? Bu kadarcık işlem mi? Ne yaptım ki ya Resulallah ben? Ne yaptım ki cennet? Bu amelimle mi cenneti kazanacağım ya Resulallah? Küçük büyük iş meselesi o bizim dünyamızda var. Allah'ın dünyasında bir iş küçük küçük büyük diye ayrılmaz. Allah'ın dünyasında bir işin salih amel olabilmesi için ancak Allah'ın rızasını taşıması gerekir. O bu şu şu falan filan değil. Sadece Allah için yaptığın bütün ameller onun katında büyük bir amel. Ama Talha bin Ubeydullah neler yapmış? Bir de bize bakın abi ya. Ufacık bir şeyle göğsümüz kabarıyor. Ya Resulallah bu amelle mi diyor. Bu amelle dediği şeyin çeyreğini yapsak asırlarca biz bunun edebiyatını da yaparız, ekmeğini de yeriz. Yok ama ya. Ve devam ediyorlar. Hayatları hep böyle. Her an, her saniye yenilenerek devam ediyorlar. Dönüyorlar Medine'ye. Hasan bin Sabit şiirler okuyor. Efendimiz'i öven, sahabeyi öven, biraz morallerini arttırmak istiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki dur Hasan dur. Biraz da Talha'yı öv. Biraz da onu öven şiirler oku. Çünkü bugün onun günüdür. Öyle güzel şiirler ve methiyeler okuyor onun hakkında. Açın İbni Hişam'ı okuduğu şiirleri görün abi. Uhud'un arkasından Ahzab suresinin 23. ayeti iniyor. O ayette Rabbimiz yiğitliğin tarifini veriyor. Müminlerden öyle erler, öyle yiğitler vardır ki Allah'a verdikleri ahdin üzerinde sabit kadem durdular. Onlardan kimi sözünü ve ahdini yerine getirmiş, hayatını imanına şahit kılarak Allah yolunda öldürülmüşlerdir. Kimi ise sırasını beklemektedirler. Onlar verdikleri söze riayet ederler. Her an bu sözün üzerindedirler. Er oğlu erler, erkek oğlu erkekler. Onlardan bahsediyor Allah. Uhud'dan tam 3 yıl sonra Resulullah çıkmış hutbeye, bu ayeti okuyor. Bu ayet okununca Mescid-i Nebevi'de sahabe farklı bir hale bürünüyor. Uhud hatırlanıyor. Hamza hatırlanıyor. Musab hatırlanıyor. Enes hatırlanıyor. Abdullah hatırlanıyor. Gözler doluyor.
Sahabeden birisi ayağa kalkıyor. Ey Allah'ın Resulü. Ayette iki sınıftan bahsediliyor. Birincisi Allah'a verdiği sözü tutanlar, şehit olanlar. Onları zaten biliyoruz. İkinci bir sınıf var orada. Verdikleri söze riayet edenler diye. Bunlar kimler ya Resulallah diyor. Efendimiz şöyle bir mescide bakıyor. Cevap vermiyor. Sahabe diyor ki herhalde sorum anlaşılmadı. Kalkıyor bir daha aynı soruyu soruyor. Efendimiz bir daha bakıyor şöyle mescide. Yine cevap vermiyor. Herhalde diyor yine tekrar ediyor anlaşılmadı diye. Yine soru aynı. Efendimiz yine şöyle bir mescide bakıyor. Yine cevap vermiyor. Sonra hutbesini bitiriyor. Hutbesini gerçekleştiriyor. Başka şeyler anlatıyor. Hutbeden iniyor. Tam mescitten dışarı çıkacak yemyeşil elbisesiyle bir yiğit geliyor. Mescidin kapısında Talha bin Ubeydullah. O demin bana soruyu soran adam kimdi diyor. Geliyor Resulullah'ın yanına. Bak diyor işte ayette bahsedilen ikinci sınıf. Ve bir söz söylüyor abi orada. Kim yeryüzünde yürüyen bir şehit görmek istiyorsa Talha bin Ubeydullah'a baksın. Nasıl bir tabir ya? Yürüyen şehit. O güne kadar kimseye kullanmamış Efendimiz bu sözü. Yeryüzünde yürüyen bir şehittir o. Sübhanallah. Onun hayatında cömertliğin, Allah yolunda vermenin ayrı bir yeri var. Kumaş ticareti yapıyor abi. Ve onun 1000 dinar günlük kazancı olduğu söyleniyor. Çok ciddi bir rakam bu. O parayı da nasıl kullandığını açın abi okuyun. Size bıraktım ben. Nasıl kullandığını bakın kaynaklardan görün. Canını vermiş, canını binlerce kere feda etmiş. Her karşılaşmada feda etmiş. Canın parçası mı derler, yoncası mı derler? O canın bir parçası olan malını da her seferinde veriyor, veriyor, veriyor ama doymuyor. Her alanda var. Yani ben şunu yaptım, bu bana yeter yok. Biz abilerimizle konuşuyoruz. Geçmişte işte hizmet eden abilerimizle. Biz çok yaptık, sıra sizde diyorlar. Biraz da siz yapın diyorlar yani. Biz çok yaptık diyorlar. Ne yapmışlarsa işte artık onu da bilmiyorum. Biz çok yaptık, sıra sizde. Talha bin Ubeydullah yapıyor yapıyor ama doymuyor. Ben elimi verdim dememiş ya. 80 tane yaram var benim dememiş ya. Üstü paramparça ben Resulullah'ı korudum dememiş abi. Bu amelimle mi demiş cenneti kazanacağım? Bu amelimle mi? Aramızdaki fark aslında bu zaten işte. Bize bir amel yetiyor, onlara binler yetmiyor abi.
Talha bin Ubeydullah'ın gelelim yani ömrünün böyle son günlerine. Abiler biliyorsunuz İslam tarihinde hepimizi üzen bir hadise var. Kardeş kavgası dediğimiz Cemel vakası. Orada Hazreti Ali bir yerde, Ammar bin Yasir bir yerde, karşısında Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam, Hazreti Ayşe. Bir kardeş kavgası. Hadise uzun ve büyük. Savaş başlamadan önce arada fitneciler var. Birkaç defa savaşı bitirmeye çalışsalar da o fitnecilerin fitnelerinden dolayı, yaptıkları birkaç hadiseden dolayı Müslümanlar birbirine kılıç çekecek duruma geliyorlar. Zübeyir bin Avvam ve Talha bin Ubeydullah önde. Hazreti Ali gidiyor önce Zübeyir bin Avvam'ın karşısına. Ey Zübeyir diyor. Hatırlıyor musun diyor, bir gün falancanın bahçesinde oturuyorduk. Sen dedi bana öyle uzaktan muhabbetle bakıyordun. Resulullah sana sordu. Ey Zübeyir, çok mu seviyorsun Ali'yi? Ya Resulallah vallahi çok seviyorum dedim. O da sana orada bir şey söylemişti. Bir gün Ali ile bir meydanda karşı karşıya geleceksiniz. O gün Ali haklı, sen haksızsın, unutma Zübeyir. Hatırladın mı Zübeyir diyor bunu. Kılıç düşüyor elinden. Vallahi diyor Ali, bana dünyaları verseler bugün senin diyor karşında savaşmam. Biniyor atına geri dönüyor. O ordunun içinde münafıklar var. O ordunun içinde başka amaçlı olan insanlar var. Zaten o iki kardeş grubu onlar bir araya getiriyor. Biri takılıyor Zübeyir bin Avvam'ın peşine. Durduğu, mola verdiği bir yerde Zübeyir bin Avvam'ı şehit ediyor. Sonra dönüp geliyor Hazreti Ali'nin yanına. Müjde verecek sözde. Ey Ali diyor, müjde, Zübeyir'i öldürdüm. Hazreti Ali'nin sözü ne oluyor? Vallahi diyor ben Allah Resulü'nden işittim. Kim Safiye'nin oğlu Zübeyir'i öldürürse onu cehennemle müjdele dedi bana. Talha bin Ubeydullah da dönmek istiyor orada. Bu sahneleri görünce ve bazı şeyler idrak olduktan sonra. Ama savaş meydanı bugün bizim burada konuştuğumuz gibi bir şey değil ki. Hadi ben kapıdan çıkıyorum gideyim, böyle bir şey değil. Anlıyor ordunun içindeki fitneciler ayrılacağını. Talha bin Ubeydullah kenara çekildiği bir yerde bacağına zehirli bir ok atıyorlar. O ok isabet edince bir köşeye çekiliyor. Zaten birkaç dakika sonra da şehadete yürüyecek. Bir atlı geçiyor önünden. Sesleniyor. Sen diyor Ali'nin askeri misin? Evet diyor, ben Ali'nin askeriyim. Gel diyor yanıma. Tutuyor elini. Ben diyor yanlış yaptım. Ali'ye olan biatımı bozdum. Şimdi diyor senin elini tutup sana biat ediyorum. Sen git Ali'ye bunu ilet. Ben Allah'ın karşısına biatsız çıkmak istemiyorum diyor. Sahabe, abiler sahabeyi anlamamız için şunu anlamamız gerekiyor. Onlar melek değildi, insandı bizim gibi. Hani biz nasıl hata yapabiliyorsak onların hayatında da olabilirdi böyle şeyler ama onları kahraman yapan onların o hatadan daha büyük olan tövbeleriydi.
En güzel şekilde dönüş yaptıkları için sahabe oldular zaten. Gidip Hazreti Ali'ye iletiyor süvari. Diyor ki Talha'yı gördüm böyle böyle, sana selam söyledi. Yanına Hazreti Hasan'ı alıyor, koşa koşa Talha bin Ubeydullah'ın yanına gidiyor. Bakıyor ki Talha bin Ubeydullah canını Allah'a teslim etmiş. Karşısında, yanında, başında gözyaşları döküyor. Ey Talha! Vallahi semayı kaplayan şu yıldızların altında senin cansız bedenini görmek bana ne kadar acı verdi. Keşke 20 sene önce ölseydim Talha. Keşke 20 sene önce ölseydim de senin bu halini görmeseydim. Ondan sonra da Talha bin Ubeydullah'ı o defnediyor. Cenaze namazını da o kılıyor. Allah hepsinden razı olsun. Allah izlerince gidenlerden olmayı nasip etsin. Allah rızası için El Fatiha.
Bilemem.